Merhabalar. Öncelikle organizasyon ekibine teşekkür ederiz. Bizim çalışmamız Endüstri 5.0 ve ESG'nin Sürdürülebilirlik Üzerindeki Etkileri Hakkında Bir Çalışma. Çalışmanın kapsamı aslında Endüstri 1.0, Endüstri 2.0, Endüstri 3.0 süreçlerinde doğrusal ekonomi modelinin olumsuzlukları yaşandığı için küresel iklim kriziyle karşı karşıya kalınması sonucunda döngüsel ekonominin gerekliliği gündeme gelmiştir. Bu bağlamda Endüstri 4.0 sonrasında şu an bunu geçemeyen çoğu ülkeler var. Bu Endüstri 5.0, Endüstri 4.0'dan sonra Endüstri 5.0'ın gerekliliği, Endüstri 5.0'ın ESG ile çevresel anlamdaki olumsuzlukları azaltmak, ekonomide sürdürülebilirliği sağlamak anlamında bir yaklaşım olarak nasıl başarılabileceğini anlatmaya çalışmak. Öncelikle çalışmanın ilk kısmında kavramlar arasındaki ilişkileri anlatmaya çalışalım. Doğrusal döngüsel ekonomi, amaç paydaş ekonomisi, Endüstri 5.0 ve ESG'nin temel kavramları, aralarındaki ilişkiler. Evet, iktisadi düşünce tarihinde ana akım iktisatta mülkiyet esasına göre temel bir sınıflandırma vardı. Burada sermayedarlar kapitalizmi ve devlet kapitalizmi, her ikisinden de aslında işletmelerin genelde karını artırma anlayışı vardı. Sermayedar kapitalizminde <clears throat> devletin, yani sermayedar kapitalizminde şirketin karını maksimize etme, devletin ise genelde sermaye devlete ait olmasına rağmen sosyal adaleti sağlayacağı görüşü vardı. Fakat bu da olmamıştı. Her iki yaklaşımın da amaçlarına niçin ulaşamadığı konularını şöyle özetleyebiliriz. Sanayi devriminde ki temel yaklaşım da ifade ettiğimiz gibi üretim faktörleri hiç bitmeyecekmiş gibi kullanılmasıyla bir yaklaşımı vardı. Burada işletmelerin ham maddeyi alması, çevre dahil diğer paydaşların menfaatinin gözetilmeden ürün üretilmesi, tüketimi sonrası atıkların çevreye atılması süreçleri vardı. Bu yaklaşım, yani doğrusal ekonomi yaklaşımını kullanan sermayedarlar kapitalizmi aşırı kar elde etme çabalarıyla diğer paydaşların menfaatlerini çevre dahil dikkate almayan bir yaklaşım olmuştur. Burada çevrenin tahrip edilmesi sonrasında gelir dağılımı adaletsizliğinin yaşanması, ve yaşanılan iç savaşlar nedeniyle dünyanın mutsuz, umutsuz insanlarla dolu bir hale gelmesi. Buradaki temel neden aslında hissedarlar kapitalizmi yerine paydaşlar kapitalizminin önemli olmasını görmekteyiz. Bunu da sağlayacak yaklaşımlar gündeme gelmeye başladı. Çünkü gezegen elden gitmeye başlamıştı. Burada paydaşlar ekonomisi döngüsel ekonomi yaklaşımıyla birlikte atıkların yeniden kullanılarak ekonomik değere dönüştürülmesi sayesinde atık miktarının azaltılması, enerji ve ham madde kullanımının optimize edilerek sürdürülebilirlik hedeflerine katkı sağlarken üretimde kullanılan emeğin payları ölçüsünde haklarının verilmesi, motive edilmesi amaçlanır. Burada kavram olarak yeni bir kavram olan amaç ekonomisi yaklaşımı da aslında çalışanların, bireylerin kariyer planlamanı yaparken aslında işletmelerin de buna ortam sağlayarak bireylerin sorumluluk projeleri, toplumsal sorumluluk projeleriyle aslında işlerinden zevk almasını hedefleyen bir yaklaşım da gündeme gelmiştir. Amaç ekonomisi yaklaşımı. Endüstri 5.0'da aslında burada bireyselleşme derken yüksek düzeyde otomatik süreçlerin yanı sıra kişiselleştirilmiş ve özelleştirilmiş ürün taleplerinin karşılanması önem arz etmekte. Bu dönemin hakim olduğu süreçte insanların yeteneklerini ve yaratıcılığını ön plana çıkararak insan destekli teknolojik eğilimlerin geliştirilmesi amaçlanmaktadır. Bu sayede endüstriyel üretim daha dayanıklı, verimli ve sürdürülebilir hale gelebilecektir. Gelişimin ilk aşamalarında olmasına rağmen endüstriler insan odaklı, sürdürülebilir ve dayanıklı gibi ilkeleri göz önünde bulunduğu Endüstri 5.0'ın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Burada Endüstri 5.0'ın amacına ulaşabilmesi için çevresel sosyal yönetişim kriterlerini Türkçeleşmiş bu ESG, Environmental Social Governance gibi yaklaşımların ne olması lazım? İçselleştirilmesi lazım. Burada doğrusal üretim modeli yerine döngüsel üretim modelini içeren de bir yaklaşımdır Endüstri 5.0 ve burada sistemin başarıya ulaşması için uluslararası standart olarak ESG kriterlerini merkeze alması gerekmekte. Burada Endüstri 5.0 ve ESG'nin sürdürülebilirlik üzerindeki etkileri. Yani burada sürdürülebilirlik kavramı aslında sadece şey değildir. Sürdürülebilir, sadece faaliyetlerin sürdürülebilirliği değil. Çevrenin Ekonomik faaliyetler yürütülürken çevresel sürdürülebilirliğin de dikkate alınması. Bu anlamda kalkınma, sosyal, ekonomik ve çevresel sürdürülebilirlikle ilgili bir eşitlik meselesidir. Bu kavramlar aslında 1972 Çevre Sürdürülebilir Kalkınma Konferansı'nda, 87 Brundtland raporunda, 92 Rio Dünya Zirvesi gibi platformlarda aslında konuşulmuş ve belli standartlar oluşturulmuştur. Bu standartlar aslında bu tabloda görüldüğü gibi uluslararası organizasyonların çözüm önerileri. Bu anlamdaki kriterler nelerdir? Ülkelerin sorumlulukları nelerdir? Bunlar belirlenmiş. Aslında yani burada tabloda hemen özetleyelim. Aslında çevresel ekolojik sorunlar, buzulların erimesi, ekolojik dengenin tahrip olması, küresel her türlü çeşitliliğin bozulması, bunların olumsuz yansımaları sonucunda savaşların da birlikte aslında gelir dağılımında adaletsizlikleri görmekteyiz. Sanayi devrimleri gerçekleşirken emeğin, çevrenin haklarını görmezden gelindiği, iş işten geçtikten sonra, gezegen elden gittikten sonra anlaşılmış. Burada aslında Endüstri 4.0 günümüzdeki yaklaşımla sorunlar, çözümler araştırılıyor, gündeme geliyor, uygulanmaya çalışıyor ama diğer tarafta da bakıyoruz savaşlar hala devam ediyor. Burada amaca ulaşabilmek için, hiç olmazsa Endüstri 5.0'da amaca ulaşabilmek için çevresel, sosyal ve kurumsal yönetişim bu kriterlerin de ne olması lazım? Her seviyede içselleştirilmesi lazımdır bu standartların. Burada bahsettiğimiz işte özellikle şirketlerin çevre üzerindeki etkisini en aza indirmek için doğasal ekonomi modeli yaklaşımıyla çevresel yönetişim kavramı birinci alan olmakta ESG'de. İkinci alan ise sosyal yönetişim ile tüm paydaşların haklarının, özellikle çalışanların, müşterilerin haklarının korunmasını içeren bir bakışı incelemekte. Son olarak da kurumsal yönetişim, şirketin yönetimi ve karar alma mekanizmaları ile ilgili hesap verilebilirliği içeren süreçleri içermekte governance. Tüm bunlar göz önüne alındığında ESG hak temelli yönetişime ve çevrenin korunmasına katkıda bulunmak isteyen yatırımcılar için avantajlı bir strateji olmasının yanı sıra yatırımcılar ve şirketler için daha fazlasıdır. Burada ESG şirketlere uzun vadeli, sağlam, sürdürülebilir ve sorumlu bir finansal yönetişim sağlamak için avantaj içermekte. Tabii ki burada bu tür işletmelerin tercih edilmesi için de tüketicilerin de bunlara destek vermesi, bu şirketlerin ürünlerine yönelmesi aslında bu şirketleri ne olacaktır? Bu alana yönelmeye zorlayacaktır. Teşviklerin de bu yöndeki şirketlere aktarılması, verilmesi varsa verilmesi gerekmekte.
Endüstri 5.0 sürdürülebilirliği sağlamak için kaynaklarını yeniden kullanan ve geri dönüştüren süreçleri geliştirirken çalışanların refahını, güvenliğini, motivasyonunu ve yaratıcılığını artırmak için insan odaklı bir yaklaşım benimsemektedir. Bunun için de üretim süreçlerinin şeffaflığını, hesap verilebilirliğini sağlamak ve dış denetimi artırmak için gittikçe yaygınlaşan dijital teknolojileri kullanmalıdır. Bu süreçte yer alan tedarikçilerin yönetimi, veri güvenliği, etik standartlar, yasal uyum ve paydaşların katılımı gibi konular gündeme gelmeye başlamıştır. Burada tabii ki küresel başarıları gerçekleştirmek için, iklim krizini önlemek için kalıcı ilerlemeler kaydedilmesi gerekmekte. Bu anlamda özellikle Sustainable Development Goals diye kriterlerin, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Ajansı'nın bu hedefleri zaten bunlar da aslında ESG doğrultusunda hazırlanmıştır. Önemli bir referanstır. Bunların da dikkate alınması gerekir ki iklim krizi çevresel, ekonomik ve sosyal boyutta olan soruna çözüm getirilebilsin. Makro ölçekte ülkelerin icra makamları, işletmelerin sürdürülebilirliğini sağlayıp sağlamadığı konusunda denetlenmesi, bu anlamda işletmelerin kurumsallaşmayı içselleştirmeleri gerekmektedir. Şirketlerin iyi uygulama örneği gösterebilmesi için ekonomik, etkin ve verimli iş süreçlerinin sağlam bir kurumsal risk yönetimi altyapısının etik ilkelere özen gösteren ve çevreye duyarlı bir yönetim stratejisinin olması gereklidir. Bundan dolayı işletmeler açısından iyi yönetişim, yasal gerekliliklerin, politika ve prosedürlerin çok ötesindedir. Bu yeni anlayışın önem kazanmasının nedeni işletme yöneticilerin kısa vadeli kar elde etmek yerine orta ve uzun vadeli iş değeri yaratmaya yönelik bir eğilimi ortaya çıkarmıştır. Yeni bir iş değeri yaratmaya yönelik orta ve uzun vadeli stratejik bakış açısı söz konusu işletmeler için nedir? Onların bu kavramları içselleştirmesi için bir önemli bir alan sunmakta. Mal ve hizmet üretiminde bu yeni trendin sürdürülebilir kalkınma felsefesine katkıda bulunabilmesi için çevrenin korunması, olumsuz çevresel etkilerin tespit edilmesi, ortaya çıkanların bertarafı, azaltılması, iyileştirilmesi, çevresel maliyetlerin tanımlanması gibi standartların uygulanması gerekmektedir ki iklim krizi kontrol altına alınabilsin. Bu tablo 1'deki o birinci sütundaki kriz göstergeleri azaltılabilsin. Tekrar tabloya bakarsak aslında temel sorunların ne olduğunu özetlemiştik. Bu sorunlara karşı geliştirilen çözüm önerilerinin ne olduğunu, protokoller neler olduğunu söylemiştik. Tabloda da gözüktüğü gibi. En son burada işte Kyoto Protokolü gereği ülkelere neleri emrediyor? Paris İklim Anlaşması, bunlara, bu protokollere imza atan ülkelerin yapması gerekenleri söylemekte. Burada kriterlerin yıkanabilmesi, sürdürülebilir iktisadi kalkınmanın sağlanabilmesi, bölgesel ve kıtalar arası boyutta hissedilen sorunlara çareler bulunabilmesi için döngüsel ekonomiye referans alan Endüstri 5.0 ve ESG'nin yaygınlaştırılması gerekmektedir. Aksi durumda iklim krizinin gerek evrene gerekse de gelişmekte olan ve az gelişmiş ülkelere yönelik etkisinin daha şiddetli olacağı beklenmektedir. Döngüsel ekonomiye geçişin gerçekleşebilmesi ve küresel ölçekte iklim krizine ilişkin kararların ve politikaların uygulanması için organizasyonların uluslararası boyutta olması gerekir ki bu tablodaki amaçlara ulaşılabilsin. Sonuç olarak insanoğlu, demin de bahsettiğimiz gibi Endüstri 1.0 su ve buhar gücünü kullanarak tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişle birlikte mekanik üretim sistemleriyle Endüstri 2.0'ı gerçekleştirmiş. Sonrasında birçok gelişmiş otomasyon sistemini ve alışverişlerini kullanarak Endüstri 3.0'dan sonra Endüstri 4.0'ı insan hayatına girdi. Bu geçiş çoğu ülkede yaşanmadan gündeme gelen insan ve makine arasındaki işbirliğinin uyumunu artırmayı amaçlayan Endüstri 5.0 ise çevresel, sosyal ve yönetişim kriterlerini ifade eden Environmental Social Governance yaklaşımının çeşitli nedenlerle odağına almak zorunda kalmıştır diye söyledik. Burada doğrusal üretim modelinin başarısızlıklarını gösterdik. Dolayısıyla döngüsel ekonomi ve Endüstri 5.0 ESG yaklaşımlarıyla birlikte nedir? Çevrenin korunması anlamında, tüm paydaşların hakları verilmesi anlamında önemli bir araçtır aslında. Burada üretimde israfı azaltmak, enerjide verimliliği artırmak, karbon ayak izini azaltmak, doğal kaynakları korumayı ve nihayetinde atık yönetimi ve çevre kirliliğini azaltmak mümkün olabilecektir. Burada ESG bir şirketin sürdürülebilirlik performansını ve etik standartlarını değerlendirmek için kullanılan bir ölçüt olduğunu söylemiştik. Bu ölçüt çevresel, sosyal ve kurumsal yönetimi içermektedir. Bunlar Endüstri 5.0 ve ESG yaklaşımı sayesinde sürdürülebilirlik, dirençlilik, adalet ve insaniyet gibi değerleri merkeze alarak iklim krizi, kaynak kıtlığı, sosyal adaletsizlik ve insan hakları ihlalleri gibi küresel sorunlara çözüm bulmada, toplumsal fayda sağlamada ve gezegeni korumada gereklidir.
Endüstri 5.0 çalışanların refahını, güvenini, motivasyonunu ve yaratıcılığını arttırmak için kaynakları yeniden kullanan ve geri dönüştüren süreçleri geliştirirken insan odaklı bir yaklaşım benimsemektedir. Bunun için de şirketler gittikçe yaygınlaşan dijital teknolojileri etkin bir şekilde kullanarak üretim süreçlerinin şeffaflığını, hesap verilebilirliğini, risk yönetimini arttırmalıdır. Ki burada şirketlerin aslında tedarikçileri dahil hepsini kontrol edebilmesi, veri güvenliğini, etik standartlar, yasal uyum ve paydaşların katılımı gibi çeşitli başlıkları da dikkate almaları gerekmekte. Endüstri 5.0'ın bahsettiğimiz ESG kriterleriyle birlikte dikkat alınması gerekmekte. Çünkü Endüstri 5.0 felsefesine göre şirketler kar elde etmenin ötesine geçmeli, topluma ve çevreye katkı sağlamalıdırlar. Bunun için veri depolama, yazılım geliştirme, sürdürülebilir enerji ve kaynak paylaşımı gibi alanları merkezlerine almalıdırlar. Bir de şirketlerin bu dönemde artan riskler nedeniyle iş yaptıkları, etkileşimde bulunduğu tüm paydaşlarına ait üstlendikleri risklerini hem ölçmek hem de risk yönetimini hedge etmek anlamında sigorta sektörüyle bu dönemde riskleri azaltmak için sürdürülebilirliklerini, işletmelerin sürdürülebilirliğini sağlamak için de önemli bir araç olduğunu söyleyebiliriz özetle. Şirketler hem kendi sürdürülebilirliklerini hem de ekonomik anlamda, iktisadi anlamda sürdürülebilirlik hem de çevresel olumsuzlukları azaltma anlamında önemli bir paradigmayı içermekte. Endüstri 5.0 ve ESG yaklaşımı. Burada tekrar teşekkür ediyoruz. Gerek komiteye gerekse siz dinleyicilerimize.